Aslıhan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düzce'de doğdum, Düzce'de büyüdüm, Düzce'de okudum diyorsunuz. Ee, hangi okullarda okudunuz? Unutamadığınız bir öğretmeniniz var mı? Bir küçük anınızı bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Ee, Düzce Kültür Mahallesi doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Düzce'de tamamladığımı belirtmiştim. İlkokulu Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Atatürk Ortaokulu'nda okudum. Liseyi de Düzce Yabancı Dil Ağırlıklı Lise'de bitirdim. Ee, çok çalışkan bir öğrenciydim ben. Bunu her yerde de söylüyorum. Benim için birçok farklı fikri olan kişi olabilir. Ama sanıyorum hepsinin ortak mutabakatı şudur ki çok çalışkan. Her zaman çok çalıştım. Görev insanı oldum her zaman. Ee, birçok öğretmenimi çok sevgiyle anıyorum. Ee, çünkü çok tezat duruma düşeceğim şeyler yaşamadım. İlkokul öğretmenim Afife Anlaç'ı çok saygıyla ve sevgiyle anarım. Ortaokulda rahmetli Naci Hocam, Kenan Hocam ve ismini belki şu an hatırlayamadığım birçok hocam şu anki olduğum konumda çok büyük katkıları olan insanlar. Ama en önemli hocam babam. Babam emekli bir öğretmen, İsfendiyar Akbal. Ben milliyetçi bir ailede büyüdüm. Şu anki durumumun mimarı babamdır. Gelelim anıya. Ortaokuldan itibaren ben siyasette ilgilenmeye başladım. Ama çok merkezinde olarak değil. Ee, bir hocam bana senin ileride olmak istediğin hayalin ne demişti. O zaman da Tansu Hanım'ın en popüler olduğu zamanlar. Dedim ki ben de bir kadın bu ülkede başbakan oldu. Ben de inşallah ileride ilk kadın cumhurbaşkanı olacağım dedim. Ama sonradan e, siyasetle olan ilişkim, iş hayatım, çocuklarım derken daha farklı, daha duygusal bir konumdaydı. Ülkemin e, gidişatını, geleceğini her zaman çok detaylı takip ettim ama e, bu denli içinde olmamıştım. Son yıllarda da dedim ki demek ki ben o zaman boşuna kullanmamışım bu cümleyi. <laughs> E, evet, bir hayalim var. Ben şunu söylüyorum sadece. Bu şehirde birçok insan e, siyasi idol olarak e, Necmi Hoşver'i gösteriyor. Bakanımız, rahmetli bakanımız Avni Akyol'u gösteriyor. Genç kızların, genç kız çocuklarını İleride diyeceği, ben de ileride Aslıhan ablam gibi olmak istiyorum diyeceği bir siyasi figür olmak istiyorum. Kadınların kız çocuklarına sen de emek verirsen senin de ismin Aslıhan ablan gibi bu şehirde saygıyla ve övgüyle anılır diyecek bir siyasi idol olmak istiyorum. Onlar için çalışıyorum. Ee, şehrimi çok seviyorum çünkü.
Gençlere çok sempatiyle baktığınızı biliyorum.
Evet.
Düzce'de gençlerle ilgili neler yapılmalı? Düzce'nin gençlerine Düzce'yi nasıl sevdirebiliriz sizce?
Şimdi ben iki çocuk annesiyim, Allah bağışlarsa. on iki yaşında bir kızım, on üç yaşında amin, hepimizinkini inşallah oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, ve kafe ziyaretleri sırasında e, gençlerle bir araya gelmekten inanılmaz keyif alıyorum. Bunun yanı sıra genç topluluklarıyla da ayrı e, organizasyonlarla da bir araya geliyorum. Çünkü gerçekten onlar için çalışıyorum. Neden? Ülkemizin geleceğine doğru bir adım atıyoruz. Biz daha güzel bir Türkiye için, daha mutlu bir Türkiye için, daha huzurlu bir Türkiye için gençlerin ben bu şehirde kalırsam, bu ülkede kalırsam, bu ülkenin bir adım daha ileriye atılmasında bir gram payım olursa kesinlikle bu ülkeden gitmeyeceğim ve bu ülkede sonuna kadar mücadele edeceğim umuduyla yaşayabileceği bir ülke istiyorum. Tek istediğim o. Çünkü biz bu umudu veremediğimiz için gençlerimiz ülkeden gitmek istiyor. En iyi üniversitelerde okuyan gençlerimiz dahi yurt dışında bir kafede, bir restoran zincirinde garson olmayı kabul edebiliyor. Bu bir gencin hayali olamaz, mümkün değil. Bizim gencimizin hayali şu: huzurlu olmak, mutlu olmak, kendisine verilen değeri hissederek yaşayabilmek. Bununla beraber de ben çok çalışırsam, hak edersem, liyakat sahibi bir ülkede istediğim konuma gelebilirim inancıyla yaşayabilmek. Biz bu inancı onlara veremiyoruz. Şimdi geçen akşam e, kafe ziyareti sırasında e, bir grup genç merhaba dedikten sonra dediler ki biraz oturup sohbet edebilir miyiz? En sevdiğim şey zaten onlarla sohbet etmek. Bizim için neler yapacaksınız Düzce'de?
Gençleri seviyorsunuz.
Çok.
Evet.
Onlarla bir arada olmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Beş masa gezip hep onlarla otursam geçse, çünkü hemen tekrar şarj oluyorum. Sıfırdan müthiş bir enerjiyle e, ayağa kalkıyorum. Onların enerjisi bambaşka.
Ee, onların size verdiği e, motivasyon bambaşka. Çünkü o zaman diyorum ki Aslıhan sen neden siyasete adım attın? İşte bu çocuklar için. Hadi bakalım şimdi sıfırdan başlıyorsun. Tüm olumsuzlukları kenara koy. Tekrar çalışmaya başla diyorum. O nedenle onlarla bir arada olmaktan inanılmaz mutluluk duyuyorum. Şimdi gelelim sohbetimize. Ee, sohbet sırasında dedim ki, dediler ki Düzce'de ne yapacaksınız? Kadın dostu şehir olsun istiyorum Düzce dedim. Ne gibi dediler? Dedim ki kadın dostu şehirlerde özellikle hiçbir ara sokak aydınlanmamış olmaz. Çok sık bir şekilde güvenlik kameraları olur. Hanımefendiler gece onda da yürüyüşe çıkmak isteseler, on birde de yürüyüşe çıkmak isteseler korkmazlar. Çünkü caydırıcı etkenler çok fazladır. Bununla beraber kadınlar için farklı etkinlikler düzenlenir derken bir genç dedi ki, abla hangi kadından bahsediyorsun? Ben on yedi on sekiz yaşında. Taşı sıksam suyunu çıkaracak bir gencim. Ama ben korkuyorum. Çünkü dokuz yaşında, on yaşında gördüğüm ve acaba kayboldum ki bir yardıma mı ihtiyacı var ki deyip normal şartlarda yanına gidebileceğim çocukların cebinde falçata var. Cebinde bıçak var. Zararlı maddeler kullanıyorlar ve önümüzü kesip para istiyorlar. O nedenle kadınları bırakın biz bu şehirde kendimizi güvenli hissetmiyoruz dediler. En büyük tehlike bu. Gençlerin, kadınların ve tüm Düzce halkının öncelikle güvenliğini tesis etmek lazım. Düzce kadın dostu değil, vatandaşının dostu bir şehir olması lazım artık. Bununla beraber gençlerimize diyoruz ki işte Z kuşağı. Ya tamam, Z kuşağı da beklentileri neler? Neler yapmak istiyorlar? Ve bu çocuklar neden Düzce'de durmak istemiyorlar? Ne vermiyoruz, ne veremiyoruz da gitmek istiyorlar.
İşte asıl soru bu zaten.
Evet, gençler diyor ki ben okuldan sonra aslında bu saatte bu kafede oturmak istemiyorum. Benim bisiklet takımım vardı. Bana Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden söz verildi. Sizin takımınıza destek olacağız. Size bir binada bir kat tahsis edeceğiz. Orada antrenmanlarınızı yapabileceksiniz. Çünkü bu genç diyor ki benim Balıkesir'de şampiyonluğum var, madalyam var. Gelin bana fırsat verin, ben Düzce'nin adını her şehirde duyurayım diyor. Yani onların istedikleri fırsatları, imkanları onlara vermiyoruz. Bununla beraber ne spor, ne kültür, ne sanat alanlarında gençlerimizin rahatlıkla gidip oradan faydalanabileceği mekanlar tahsis etmiyoruz. Biraz yapmış olmak gibi için yapıyoruz. Hani gelin bu Düzce'nin karar verici mekanizmalarıyla bir siyaseti kenara koyup şehrimiz için objektif olarak ve gönüllü olarak neler yapabileceğimizi konuşalım.
Çünkü bizi çok ayrıştırdı bu siyaset. Çünkü bizi çok ayrıştırdı bu politika. Biz o nedenle faydalı olmaktan ayrıldık. Gençlerimiz için nasıl faydalı olabiliriz? Sonra diyoruz ki dokuz yaşında on yaşındaki çocuk neden zararlı madde kullanıyor? E biz onu engellemezsek ona ve işte durumu zayıf olan ailelere bir sosyal proje olarak çocuklarını gönüllülükle, rahatlıkla gönderebileceği ve doğru bir sistemle, doğru ve yetenekli alanlarına kanalize edebileceği bir ortam oluşturmazsak tutanın elinde kalır.
Evet. Bir de üniversitemiz var.
Evet.
Binlerce gencimiz okuyor.
Evet.
Ama Düzce merkezde öğrencileri pek göremiyoruz.
Hı hı.
Oysa üniversite olan kentlerde öğrenci, öğretim görevlisi ve halk kaynaşırsa o kent gelişir, öyle değil mi?
Evet, evet.
Bunu nasıl sağlarız?
Ben e, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Yani tüm Türkiye'ye baktığınızda en öğrenci dostu kentlerden biri olarak Eskişehir'de üniversite hayatımı geçirdim. Bir şehirle bir merkez, bir üniversite nasıl kaynaşır? Ben Yılmaz Büyükerşen'de gördüm. Düzce'miz, Düzce Üniversitesi bizim için çok büyük bir değerdir. Çok büyük bir katma değerdir. Her geçen gün büyüyen, her geçen gün öğrenci kapasitesini artıran, yeni bölümler ekleyerek ve katma değeri yüksek bölümler etkileyerek üniversitenin de e, prestijini arttıran bir e, seviyede ilerlemektedir. Doğal olarak buraya da yarın öbür gün Türkiye'de söz sahibi olacak öğrenciler geliyor. Şimdi bu öğrencilerin akıllarında Düzce'yi Beçi'den ibaret düşünmek mi olsun? Yoksa Düzce'yi tüm kapsamıyla, ben şimdi Eskişehir'i anlatabilirim. Her kapsamıyla. O öğrencilerden anlatması mı Yığılca'da Sarıkaya Mağarası var, ben gittim. Akçakoca'da Ceneviz Kalesi var, ben gittim. Güzeldere Şelalesi var, ben gittim demesin mi? Biz öğrencileri Beçi'ye sıkıştırdık. Onları merkezle beraber irtibatlarını sağlayacak ne ulaşımda, ne merkezde onlara sosyal aktivitelerle, ne restoranlarla belli onlara kolaylaştırıcı, avantaj sağlayacak çalışmalarla onları merkeze bağlamadık, bağlayamadık. Sorumlusu biziz. Sorumluluğumuzu alacağız bir noktada. Aldıktan sonra diyeceğiz ki hiçbir şey için geç değil.
Ulaşımlarını minimize edeceğiz, ulaşım giderlerini. Burada onlara avantaj sağlayacak, cezbedecek şartlar sunacağız. Onunla beraber yapılacak sosyal aktiviteleri mümkün olduğunca, işte örnek veriyorum, burada bir tiyatro var, Beçi'den buraya ring hattı oluşturacağız. Burada bir konser var, ring hattı oluşturacağız. Öğrencileri buraya sevdireceğiz. Bizim doğal güzelliklerimizi, kültürel güzelliklerimizi bu ring hatlarıyla onlara tanıştıracağız, tanıtacağız. Onlar da şehir dışından arkadaşlarını davet edecekler. Diyecekler ki ya bu hafta sonu da Düzce'ye gel. Ben sana Düzce'yi anlatayım. Her hafta sonu havalar güzelleştiğinde böyle ring hatları oluştursak, onların ikinci memleketinin de Düzce olmasını sağlasak çok mu olur? Ve bunlar inanın çok basit şeyler. Yeter ki çözmeye gönlünüz olsun. Yeter ki o çocuklara bu şehri sevdirmeye gönlünüz olsun. Çocuk diyorum, kusura bakmasınlar <laughs> lütfen. Gençlere diyeyim. Ben çok sevdiğim için onları kendi çocuklarımdan ayırmadığım için çocuk diyorum. Onları sevdirmeye gönlümüz olsun.
Evet. Peki sizce Düzce sanayi kenti mi olmalı yoksa turizm kenti mi olmalı? Hani bir yere kadar geldik, bir sanayileştik belli bir miktar ama hava kirliliğinden de şikayet ediyoruz öte yandan. Sizce hangisi olmalı?
Neden birisi olmak zorunda? Neden net bir tercih yapmak zorundayız sanayi veyahut da tarım diye? Bizim çok verimli topraklarımız var. Tabii ki oralarda tarım olacak. Ama toprak noktasından verimli olmayan yerlerde de sanayimizi geliştireceğiz. Yani bir Gümüşova sanayiye daha yatkın bir yer. Öyle değil mi?
Evet.
Ama bununla beraber baktığınızda da çok kıymetli göl yakamız var. E orası da tarıma çok elverişli bir yer.
Elverişli.
Yani yapılacak bilimsel analizlerle beraber burada Düzce Üniversitesi çok kıymetli bir noktada. Tıbbi ve aromatik bitkiler noktasında uzmanlaşma statüsünde bir üniversitemiz var bizim. Aslında bizim için çok büyük bir kazanım bu. Üniversitemizle beraber, ziraat odalarımızla beraber, tüm S T K'larımızla beraber bir üst bilim kurulu oluştursak, bunda ticaret odası da olsa, işte dediğim gibi ziraat odaları da olsa, köylerimizin muhtarları da olsa, üniversiteden yetkin insanlar da olsa, yerel yönetimlerde söz sahibi insanlar da olsa, Düzce'nin hafızasına sahip insanlar olsa, hep beraber otursak, desek ki nereleri nasıl değerlendirelim de Düzce maksimum her şeyden faydalanabilse.
Sonra ayırsak buralarda evet sanayi daha uygun, sanayiyi burada geliştirelim. Ama bu tarım bu toprakta yapılmalı, bu toprak ziyan edilmemeli desek. Bununla beraber Konuralp'e, Akçakoca'ya, işte turizmi de burada canlandıralım. Tüm turizmle ilgili işte eldeki sermayeyi buralara yatıralım. Dediğim gibi mağaralarımıza, işte şelalelerimize yatıralım diye düzgün, sağlıklı ve sürdürülebilir, kısa vadeli değil uzun vadeli planlarla hareket etsek. Düzce hepsinden faydalansa ne olur? Neden böyle daraltılmış, kısır tartışmaların içinde kalıyoruz biz?
Peki e, siz milletvekili seçilirseniz Düzce için ilk atacağınız adım hangisi olur?
İlk atacağım adım işte o kurulu oluşturmak olacak benim için. Ben kırk iki yaşındayım. Düzce'nin hafızaları benim için o kadar kıymetli ki hayatta en önem verdiğim şey tecrübe benim için. Hayatta parayla satın alınamayacak tek şey tecrübedir. O hafızalarla ve gerçekten konusunda uzman, objektif bakabilecek ve Düzce'nin, bakın kendi değil, Düzce'nin menfaati için, Düzce'nin kazanımları için tüm bilgilerini saklamadan, ortaya koyarak ama illa benim dediğim olacak demeden, hepimizin dediği olsun, ortak akıl oluşturalım diyecek insanlarla bir kurul oluşturmak istiyorum. Adım adım beş yıllık bir plan oluşturmak istiyorum. O planı da adım adım yerine getirmek istiyorum. O plan oluşsun, ondan sonraki görev bende Allah'ın izniyle. Ankara'da bunu yaptıracağım. Allah'ın izniyle deyip yaptıramadığım şey yok. Bunda da bir gücüm olduğundan değil, çok çalışmayı sevdiğimden ve insanlar ben bu kadar çok çalıştığım için hadi şu kızcağızın da dediğini yapalım dedikleri için, çalışmama önem verdikleri için, emeğime kıymet verdikleri için ben her görüşten insanla çalıştım. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nda Kadın Girişimciler Kurulu Başkanlığı yaptım. Biliyorsunuz orası çok geniş bir yelpaze. Hiçbir zaman beni kırmadılar yapmak istediğim şeylerde. Çünkü Düzce faydasına yapıyorum. Ve inanın kimseyi ayrıştırmadan, kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi kutuplaştırmadan, hatta herkesi bir araya getirerek çalışıyorum. Çünkü benim derdim Düzce. Benim derdim Türkiye. Benim başka hiçbir derdim yok.
Ankara'da da Düzce adına istediğimi yaptıracağım diyorsun.
Evelallah sonrası bende.
Evet. Peki Ankara demişken e, dördüncü dört Cumhurbaşkanı adayımız var.
Evet.
E, siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz. İnsanlar neden diğer adaylar değil de Kılıçdaroğlu'na oy versin sizce?
Şimdi bu seçim İsimlerden öte sistem seçimi. Bu seçim Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında bize dayatılan tek adam rejimi ile güçlendirilmiş parlamenter sistem dediğimiz ortak akıl iradesinde geçecek bir seçim. Ben diyorum ki bu ülkede artık tek kişinin dediğiyle değil, biraz önce size bahsettiğim gibi ortak fikirlerle en doğruya ulaşılarak yönetilmesi gereken bir sisteme geçiş yapmamız gerekiyor. Hepimiz Müslümanız. Öyle bir güç verdik ki Cumhurbaşkanımız hak vaki olduğunda, emanetini Rabbime teslim ettiğinde bu kadar gücü kime verecekler? İsimlerle mi bağlantılı olmalı? O zaman bizim ülkemiz yıkılacak mı? Bakın bu, bu dünyada peygamberimiz geçti, Müslümanlığa hiçbir şey olmadı. Bu ülkede, bu dünyadan Atatürk geçti, devletimize bir şey olmadı. Devlet ebed müddettir. Devlet bir kişiyle değil artık. Yıl geldi iki bin yirmi üç, ortak akıl iradesiyle yönetilir. Ve biz bu sistemin zararlarını gördük. Bakın denedik. Geçen sizinle sohbetimizde de dedim. Denedik. Olmadı, uymadı. Zararlarını görüyoruz bunun. Nerede görüyoruz? Bakın ormanlar yanıyor. Cumhurbaşkanından izin bekliyorum diyen, inisiyatif alamayan bakanlarımız var. Neden? Çünkü bakanlar atama yoluyla geliyor. Geçmişte nasıl oluyordu? Önce kişi vatandaşıyla irtibat halinde olarak onların gönülleri sayesinde oy alarak önce meclise giriyordu. Öyle değil mi? Mecliste bir hükümet kuruluyordu. Hükümetin kendisini desteğiyle bakan olabiliyordu ve ismi olduğunda tekrar parlamentoya dönüp ismine onay alınıyordu. Yani halkın, yani meclisin, yani devletin bakanı oluyordu. Şimdi atamayla gelen kişi onu atayana bağlı olur.
Yani sistem değişmeli diyorsunuz.
Evet, sistem kesinlikle değişmeli ve diyorum ki benim kişilerle değil, sistemle sıkıntım var.
Ama
Eğer vatandaşımız da diyorsa ki ben de artık bir şeylerin değişmesini istiyorum. Ben de artık inisiyatif alan bakanlar tarafından bu ülkede hizmet görmek istiyorum diyorsa Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeli.
ama bunu diyen e, iki aday daha var. Sinan Oğan, Muharrem İnce. Neden onlara oy vermesinler de Kılıçdaroğlu'na?
Çünkü verebilirler, verebilirler ama bakın ne dedim?
Bu sistem, sistem, bu seçim sistemle alakalı ve iki güçlü aday var. Biri Sayın Recep Tayyip Erdoğan, şu an hali hazırdaki Cumhurbaşkanımız. Biri de bizlerin müstakbel Cumhurbaşkanımız olacağını ifade ettiğimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi ben diyorum ki eğer bu noktada irade göstermek istiyorlarsa biraz önceki tercihe bakmalılar. Çünkü Sayın Muharrem İnce'nin de, Sayın Kemal, e, Sinan Oğan'ın da bu seçimde taraftarları da veyahut da sempatizanları da kabul eder ki Cumhurbaşkanı olma ihtimalleri yok. Bu nedenle çok da şu an için tercihleri ayırmaya gerek yok. Ama bundan sonra zaten çok yakın bir zamanda güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş seçimi yapılacak. Orada iradelerini kapı gibi ortaya koysunlar. Ama zaman o zaman değil. Tabii bu benim şahsi fikrim. Herkesin fikrine de sonuna kadar saygı duyuyorum o noktada.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz Düzcelilere?
Düzce'yi çok seviyorum. Düzce için hizmet etmek istiyorum. Düzce için çok hayalim var. Düzce için çalışmak istiyorum. Ve seçmenlerimizden ricam bana bu fırsatı versinler. Ben de bir kadın vekil şu şehirde nasıl çalışır? Bir kadın vekil kadınlığından ayrılmadan, naifliğinden ayrılmadan, nezaketinden ayrılmadan şu şehir için bir kadın gözüyle, bir anne gözüyle, bir kız evlat gözüyle nasıl çalışır onlara Rabbim mahcup etmeden göstermek istiyorum. Ben bunu çok seviyorum. Düzce'yi çok seviyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum.
Teşekkür ederiz Aslıhan Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.